Bugün Brawl Stars'ı Melinda'da Brawl Stars oynayacağız.
Evet.
Şimdi oyuna başlıyoruz.
Bu arada benim de kanalım var. Nayonix diye abone olursanız sevinirim.
Evet. Ben de şimdi ana Allah oyna.
Come get it.
Oyun kafa yedi arkadaşlar. Dur bir dakika, geliyorum arkadaşlar.
Sesini kıs. Ha, tamam.
Geldik arkadaşlar. Birazdan bir sorun olmuştu. Şimdi ben de istek atıyorum. Melinda kabul et.
Ettim.
Oh be.
Evet.
Yaptık şükür.
Şükür.
Arkadaşlar bakın, arkadaşımın Lola çıkardı. Lola aldı elmasını.
Evet, elmasını aldım.
Boring. You can't make me.
Bakın. Tamam, o zaman başlıyoruz şimdi arkadaşlar.
Evet. Sıcak bölge olmasın.
Sen neden?
Şey.
Çift hesaplaşma.
Tamam. Hazır verin.
Ready to shine!
Hazır ver.
Dur bir dakika. Şey oynayalım. Nerede? Nerede ya? İşte bu. Ya şey nerede soygun?
Soygun ya, bazen gidiyor.
Soygun istiyorum ben.
Hadi. Hesaplaşma oynayalım. Niye?
Savaş topu.
Tamam, savaş topu.
Look at the eyes, Chico.
İster misin?
They never lie.
Tırnak.
Senin hiç sevmediğin oyun. Yani sevmediğin bölüm.
Sıcak bölge.
Oh be. Kafam rahatladı.
YOLO! Woo!
Oğlum bir sussana Edgar.
Bu arada ben Lola'yım.
Oğlum internet iyi değil.
Evet, internet iyi değil bu.
Wow, you are so awesome.
Ne oluyor lan tablete?
Bu kim? VP mi?
Ne?
Şu.
Hangisi? Şey mi? Frank mi?
Şu. Mega kutusu olan.
Whatever.
Kötü olan şey.
VP.
Hayır.
Kim?
Şey ne ya?
8 bit mi?
Daryl. Oğlum bir git. Lan! Oğlum şarkıyı açma ya. Şarkıyı açma. Ben yokum burada. Ben burada yokum. Yokum ben burada. Ben yokum. Ben seni öldüreceğim. Ama öldüremedim.
Evet, top geliyor ama kurtardık. Şunu hemen vurak. Öldü.
3 el daha yapalım.
Ben klonumu çıkarayım.
Sonra. Klon kim ya?
Benim klonum.
Senin klonun yok.
Bak. Bu benim.
O klon değil.
Ben klonuna vururum seni. Şey saklan. Buraya niye girdin sen şimdi? Ben şimdi seni koruyacağım. Hayır. Öldük. Sen kaç. Ha, neden kaçmıyorsun ya?
Frank geliyor.
Seni öldürürüm. Ben şimdi kankan bastım. Kankan bastım ama kankanım gitti. Bak lan dolu. Size hayırlı lan bana karışıyorsunuz he? Benim arkadaşlarıma. Böyle olur.
Ay Mert. Şimdi ben topu atmaya gidiyorum.
Ne? Adam vuramadı ki.
Gitti. Nita aldı. Geliyor.
Nita gelme lütfen. Allah aşkına gelme. Gelme Allah aşkına. Süre bitsin bari. Süre bitsin süre.
Uzatmalara geçecek bari.
Uzatma değil. Hayır. Süre bitmesin. Süre bitme. Süre bitmesin ya.
Uzatmalar.
Bizim adam kurtardı. Hayır. Hayır. Ömer izin veremem. Canımı veririm istiyorsan. Oyunu yine de kazanırım. Canımı bile veririm ben. Beraber olsun daha yine de. Değil mi? Yine de beraber.
Öldüm. Tam.
Bari beraber olsun daha iyi. Beraber olsun bir şey olmaz. Hayır git. Hayır. Beraber olsun. Oh be.
Oh.
Korktum birden. Vay be.
Evet. Sen görev tamamlayacağım. Lola'yla bir savaş kazandım.
Ben görev tamamladım zaten çoktan. 500-600 tane verdi.
Savaş topu olmasın bence. Çift olsun.
Dur bir dakika. Süper Ender.
Hadi. Çift.
Bir dakika. Elmas kapmaca almamız lazım.
Sen neredeydin?
Ne ya?
Gümüşte miydin?
Yo evet. Aşamalı oynayacağım. Ama başlayacağım senin aşamalına.
Hadi. Ne?
Ne?
Elmas kapmaca.
Evet.
Niye?
İşte.
Tamam.
Görevim var çünkü görevi bitiririm bari. Aa, Brock'un en sevdiği kostümü.
Benim de.
Oğlum internet yüzünden iyi oynayamıyorum ki, o yüzden birazdan iki bölümde kaybedecektik aslında. Baksana internetin yüzünden oynayamıyorum ki. Bir şey söyleyeceğim, neden oynayamıyoruz? Çünkü bizim eve bir tane adamlar buraya böyle bir şey yaptılar. Bir tane bir şey yaptılar, interneti bozdular. Neden bozdularsa? Neden elliyorlar bizim internetimizi? Başka birilerini ellesin. Allah'ım yarabbim. Bula bula bizi mi buldunuz? Başka birini mi bulamadınız? Anca.
I could do this if I wanted to.
Bir tane lütfen olmasın. Tamam olmuyor. Ama şimdi öldüm. Yapma. Oynuyor. Kafasına atlayacağım. Gel buraya. Mau. Mau mau mau.
Arkadaşlar bu arada
Şarjım birazdan 20.
şarjı bitebilir.
Şarjım 20 olunca başka bir şey oynayacağız arkadaşlar. Birazdan 20 olacak. Saat 7 dakika olmuş. Birazdan 10 dakika olacak. 10 dakikada bitirelim. Diğerinde 20 dakikada bitiririz. Zaten şarjım o zaman da biter zaten.
Kazanıyorlar.
Evet. Hayır.
13'e 1. Evet arkadaşlar.
Bugün videomuz bu kadardı. Yarın bir daha çekeriz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi güle güle.